Müziği başlat. Hepsini.
Mermi manyağı yapacağım.
Oy kral geldi. Hesaba bak be. Hadi bakayım. Hadi.
Şaka gibi ya.
Sende var mı Barış abi?
Neyi var mı lan?
Kasları izle abi.
Oğlum bayağı iyisin ha, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Spor konusunda asla yalan söylemem. Anasını avradını.
Ananı ananı.
Neyse, ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar. Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Hangi durumlarda atılır? Ve rakibin tam koynuna o bomba nasıl sokulur?
İyi tahmin. Bu arada imkansız bir şey. Nasıl oldu?
Kaç like at istiyorsun?
300 bin.
Ananın...
Sen YouTuber değil misin?
YouTuber'ım.
Enes Batur'dan ne eksiğin var?
14 milyon abone.
Bu çok iyiydi abi. Ne eksiğim var diyor oğlum. 14 milyon abone eksiğim. Adam 16 milyon.
Arkam geliyor. Acil bunları vurmam lazım benim. Arkam geldi. Alo.
Ne yapacaksın? Yine mi bir yer buldun?
Aynen.
Haydi. Aşağı düşer mi? Ay. Ay düşüyordu.
Aşağı düşmüyordu, yukarıda çıkmıyor.
Adam gördüklerimiz hep motor şey.
Abi yakın mesafede ben oynayamıyorum. Yeis da mı oynayamıyor bilmiyorum ama yakın mesafede şöyleyim abi, hani ananı avradını ne yapacağım şimdi oluyorum böyle.
Yasin ben başka hiçbir şey demiyorum ya.
Hayır, bootcamp'in göbeğini atlamışsın, arkadan damage yiyorsun kanka, gayet normal yani. Tamam ben de sinirleniyorum ama yani oyunun mantığı o. Bootcamp'e atlayan adam sinirlenin farkındadır yani.
Canım bir canım bir canım bir ölme ölme.
Ne sövdüm be. Ne sövdüm be.
Bana hiç gözükmüyor. Yunus kendine iyi bak kardeşim. Ölürsem.
Şekilde buradan çıkmam lazım. Nasıl yapacağım bunu? Ay, yapayım mı lan? Yapıyorum. Bak bu hareket.
Yine aşağı atlayıp ölme de.
Bir dakika. Yapıyorum.
Oha, oradan nasıl o Oğlum canı full.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Gene yaptım bu hatayı.
Tamam ben korktum ya. Oğlum Alihan öyle bir edit yapıyor ki gerçekten bak Alihan kendini farkını nasıl ortaya koyabilir ya. Bizim TikTok'a yaptığımız video gibi oldu anasını satayım ya. Alihan o montajı nasıl yaptıysa gerçekten 45 dakika uğraştım diyor ya. Şu montaj ya. Şu montaj. Ses gelmiyor.
Hayır. Oha! Lan! Ne? Hayır! Lan bu ne? Bu ne? Oğlum ne oluyor?
Böyle bir montaj var mı ya? Alihan'ın büllüklerine beton yetmiyor işte. Öyle bir dava var yani. Öyle bir krallık var yani.
Gene yaptım bu hatayı. Gene yaptım bu hatayı.
Şimdi hemen maça geçelim. Türk Pro takımıyla birlikte efsane bir maç attık arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
PUBG Mobile donuma kadar soydu abi beni şu anda. Mavi tüyleri bırak, turkuaz tüyleri de bırak. Şöyle sola ve sağa giden turuncu iki tane tüy var ya. O götüme girsin.
Oha ne diyor?
Ama çok sinirlendiydim ya, yeter artık.
Aa. Bir operasyon var mı gece der gibi yürüyordu. Şu an oğlum o ne? Bak bak bak. Bak bak tip. Oy. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Şu aşireti tanıyan ya da herhangi bir şekilde denk gelen var. Nasıl yani?
Ne var ki bu hayat? Bu hayat niye var?
Oğlum nereye düştüm ben? Ali nereye düştüm? Ali ne yaşıyorum?
<laughs> Oğlum harbi harbi vuruyor lan bu arada.
Onu da aldı. Sırada KNT var kanka. KNT'yi alman lazım.
KNT nerede? Aa KNT.
Lan!
Bir tane daha mı?
Bu da mı işaret? Bas bas bas, bu başka bir olay, bas. Adı üstünde işaret fişeği. Doğru, bu da mı işaret dememek lazım değil mi Kemis?
Kızım bırak LoL'ü. Gel Valorant'a götüreyim seni. Şey diyeceğim.
Valorant çok zor kanka, ben oynadım onu.
Kanka mı?
Benim öldürdüler onu.
Selam kızlar.
Ne?
Ne kızım, selam kızlar dedim. Selam verdim. Selam da vermeyelim.
Aleykümselam kanka.
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yola.
Problemi yok.
Bu ne lan?
O ne lan?
Araba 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 araba.
O ne?
Bu ne? Allah Allah.
İçinde kimse yok.
Gördün mü? Bak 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 bakayım. Bakayım nasıl? Bak değil mi?
Aa.
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Ha? Duyuyor musun? Güzel.
Suratını.
Nasılsın? Öncelikle iyisindir umarım. Türkiye'den Azerbaycan'a selamlar. Azerbaycan'dan Türkiye'ye selamlar. Kıbrıs'tan Türkiye'ye selamlar.
Doğru bu arada.
Gece dansı.
Abi seti fullledim, bu gece dans var.
Aa. Aa. Kim bu yakışıklı?
Arkadaşlar en sevmediğim durumlardan biri adam bulmanın çok zor olduğu ana. Allah!
Vural kendine iyi.
Şimdi bir tabancaya smoke geldi.
Aa, Ahmet beni oyuna çağırıyor. Merhaba Ahmet, nasılsın? Hoş buldum, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne olmuş kardeşim Groza'ma?
Yani onca yıllık YouTuber'sın, onca yıllık Grozacısın. Köpeğin adı Groza. Hala skinsiz mi Groza? Bu mudur yani?
Ama öyle demesene. Öyle demesene benim skinimin şey. Bir de böyle bak. Bir de böyle bak. Aa, bir de böyle bak.
Burası roleplay lan.
Böyle bak şimdi.
Çok güzel olmuş. Abi nasıl yaptın bunu?
<laughs> Ahmet.
Sen Joker misin?
Eskiden ama Groza'sı skinsiz bir adam vardı, bilir misin?
Yürüyüşe bak.
Artık onun skini var.
Artık o sikini var. Lan.
Bismillah, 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 bismillah.
Hayır. Hayır. Bu ne?
Efendim.
Çok önemli bir şey unuttum.
Sen sniper'ı yapmadıysan sıçtık.
Yapmadım.
Ağzına sıçayım senin ya. Zaten elimde hak yok ya. Kazandım abi, bak bu maçı 1-0 kazandım. Bitti abi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda gör. Bu ne ya? Ya bir tane hakkım gitti ya.
Evet.
Bu ne lan?
Dostlar yanlış görmüyorsunuz. Bu montaj falan değildir. Bildiğin arabayla abi. <laughs> Yani PUBG Mobile. Sen neyin peşindesin ya? Ya sen bizim aklımızla oyun mu oynuyor?
Bu ne oğlum?
Amacı ne bilmiyorum. Tamam yeni arabayı getirdin de gel göz sok bari yani. Arabayı al bize.
Uf, bu kaplama bende yok diye çok üzülüyorum.
Abi buggy olabilir mi?
Ay. Ya korktum ya.
Go next diyeceğiz. Var. Lan vurdum vurdum. Yumrukla yumrukla yumrukla, boş ver beni kaldırmayı.
Tamam.
Koş yumrukla. <laughs> Bak yorum bak şimdi iki tane.
Zayıf zayıf ya yumruklamayı.
Ağzımla var ya sana şey müziği yaptım ha. Alihan'a demek ki ihtiyacımız yok.
Edit yapmayınca bok gibi oluyor bu arada. Demir kaplumbağa
Ulan Alihan bütün işi çözüyor ya, yemin ediyorum.
SKS'nin demir olan kısmının demir kaplumbağa çantasının demirin olduğu yerler benim. Karnaval setinin üstündeki tüylerin hepsinin gece dansçısı altlığının parlak olan yerlerin hepsi benim. Kadim canavar UMP'nin canavar olan kısmının benim.
Yeter ulan ibine.
Oğlum hep aynı şey çıkıyordu ya. Uf, terledim.
Siz istediniz, ben yapıyorum.
Abi söyle.
Hadi bakayım.
Aa, olmamışlar.
Kaç yaşındasın sen?
Burada kıyıda bir araç var mı abi?
Evet.
Geliyor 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 geliyor. Goodbye mother. Ersin abi yapmamış, ben yapayım. Tamam.
Hop. Ne oluyor?
31. Dolar kapışması.
O ne abi?
Ne? Ne kapışması?
Hop. Ne oluyor?
31. Dolar kapışması.
31. Dolar kapışması mı dedi? Ayıp. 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 Gel diyor, beni ara diyor, küfür et diyor yani bana diyor. Ayıp ya gerçekten.
O ne abi? Aa! Aa! Aa!
Ver kırmızıyı. Ver dördünü de ver şimdi. Arayıp sövmelik.
Bak bak bak.
Bak bak. Bak bak. Bak bak.
Bak bak. Bir dakika şunu içeyim. Abi ya. Tuşlar karıştı.
Aşağı atlayıp ölecek mi?
Bak karakterin yine götü falan. Estağfurullah.
Basıyorum. Köpkü hazır mısın oğlum? Bas. Ne çıkacak? Köpkü. Oh. Heh. Ya bu ne?
Ben bir geliyorum.
Of. Of.
Oh yeah.
Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. 10 yıl ban yemek istemezdim. Dermanım yok dizlerimde.